Biraz da kendimi çekeyim. Kendimi de çekmem lazım. Yoksa olmaz. Olmazsa olmazlar. Kendim görünmem lazım. Görünmesem kendim kendime kızarım. Evet, böyle gidiyoruz. Gündüz gündüz. Arkadaşlar da nereye gidiyor böyle aslan kağıtlarına binmişler, dört nala gidiyorlar. Pezemekler. Karizmayı da konuşturuyoruz bu arada. Tabii karizma olduğum için her kameraya yakışıyor. Bu ara 3-4 gündür bilmem neler gibi yemek yediriyorlar. Biraz da şiştik tabii. Bir kilo da fazlalığımız var. Evet, arkada müzik notası anahtarı var. Bu anahtarla müzik notasını açıyorsun. Sonra notalarla çalıyorsun. Artık bizim o konuda bir yeteneğimiz falan yok. Buranın adı müzik eğlence bölgesi diye geçiyor. Türkçesine tam çeviremedim ama çevirmiş gibi oldum. Artık idare edin ben. Ben garip bir vatandaşım.
当然没关系啊，你走呀，国家转来转去，国家还是收税收呀，有收税呀。
Ay be. Ama yakışıklı bir adamım ha. Tam bir karizma. Neyse. Sitenin sahibi bankadan kredi kullanıyor. Kredi ödeyemiyor. Sonra banka siteye el koyuyor. Ondan sonra da birine peşkeş çekiyorlar sitede. Yani burada bankayla aran iyiyse, cebinde de paran varsa köşesin. Bizdeki EPDK'ya benziyor. El koyuyorlar, temizliyorlar, borçları sıfırlıyorlar. Sonra birine bedavadan satıyorlar. Yani hediye ediyorlar, hibe ediyorlar. Yani milletin malına çökme kurumu diyebiliriz. Evet, Huzhou şehrinin villalar kısmında böyle bir gezinti yapıyoruz. Nehrin kenarında. Bak, karga mıdır, kuş mudur bir şey gördüm. Yaşasın. Belki bizim de bir kargamız var. Bu karşıda işte site var. Burada da siteler var. Aşağısına. Burada yaparken bir kısmını site, bir kısmını da villa olarak yapıyorlar.
Benim bulunduğum bölüm yani milletin malına çökme kurumu diyebiliriz. Böyle çöküyorlar. Yani bu çökme işlemleri bütün devletlerde oluyor. Sadece Türkiye'de değil. Burada bankalarla el ele vermişler. Türkiye'de de o kabadayılarla el ele vermişler. Fark burada. Burası biraz daha resmi. Bizim orası biraz daha anti resmi. Nereye gidiyoruz böyle ya? Evet, biraz da bu taraftan çekelim kendimizi. Evet, arkada müzik şeyi var. Kafamdan gözükmüyor. Burası Fuzhou şehrinin kenarında villaların bulunduğu yeni yerleşim merkezi. Siteler var. Siteler var. Bu akşam yemeği burada yiyeceğiz kulüpte. Kulübün sahibi arkadaşımızın arkadaşı. Gayet kibar, enteresan biri.
这个好。3个小时之内可以，正好差不多半个小时。
Bu motosikletteyken arkadaki kızın anası. Bak böyle çocuk gibi göründüğüne canavar gibidir onlar. Bitmez tükenmez enerji vardır. Bu bizim bir arkadaşın Mercedes'i. İşte burada bu kulüpte yemek yiyeceğiz. Site.